Yeni dönemde hükümetin ana gündemi ekonomi ve ilk ele alınacak konulardan biri de asgari ücret ki bu süreç Erdoğan'ın da önceliklerindendi. Milyonların gözü temmuz ayında planlanan ara zamda. Komisyonun takvimi önümüzdeki hafta belli oluyor. Pazarlıkların kritik eşik olan beş yüz dolar seviyesinden yani on bin beş yüz liradan başlaması öngörülüyor.
Ocak ayında sekiz bin beş yüz altı liraya çıkartılmıştı asgari ücret. Şimdi gözler temmuz ayında yapılacak zamda. Ne kadar olur sizce bu ara zam?
En fazla on iki olur.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun takvimi haftaya netleşiyor. Pazarlıkların kritik eşik olan beş yüz dolar seviyesinden yani on bin beş yüz liradan başlaması bekleniyor.
Milyonlarca asgari ücretli için son viraja girildi. Gözler temmuz ayında maaşlara yansıyacak zamda. Peki beklentiler ve tahminler ne?
on bir bin. Daha fazla olmaz.
İnşallah on beş olur.
on on iki arası.
En fazla on bin dokuz yüz olur bence.
on bir bin, on iki bin falan.
Yeni kabinenin belli olması sonrası beş on bir Haziran arası Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması öngörülüyor. Komisyon hükümetin çağrısıyla toplanacak. İşçi, işveren ve hükümet üç veya dört toplantı yapacak. Rakam işte o toplantıların sonunda netleşecek.
Yılbaşında rekor bir zamla, yani yüzde elli dört nokta altı zamla brüt on bin sekiz T L, net sekiz bin beş yüz altı T L yükseltilmişti.
Şu anda dört yüz beş dolar bandında olan asgari ücret için kritik eşik beş yüz dolar olacak ve komisyon toplandığında pazarlıkların da beş yüz dolar seviyesinden başlaması bekleniyor. Yani yaklaşık on bin beş yüz liradan.
İşçiyi de mağdur etmez, emekliyi de mağdur etmez, kimseyi mağdur etmez o.
Asgari ücret için altı aylık enflasyon rakamları da önemli bir kıstas. Net asgari ücrete ara zam tutarı refah payı ile belirlenecek.
İster asgari ücret olsun, ister memur zammı olsun, bütün bunlarla ilgili bir dengenin oluşması gerekiyor. Bu nedenle benim beklentim asgari ücretin çok yüksek bir şekilde belirlenmesi yönündedir.
dört aylık enflasyon yüzde on beş virgül yirmi bir olarak hesaplandı. TÜİK beş Haziran tarihinde Mayıs ayı enflasyon rakamlarını duyuracak. Böylece beş aylık enflasyon oranı kesinleşecek. Buna bir de üç Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyonu eklenecek. Beklentiler altı aylık enflasyonun yüzde yirmi yirmi beş bandında çıkacağı şeklinde. Buna eklenecek refah payıyla birlikte zam oranı yüzde otuzu bulabilir. O zaman asgari ücret de on bir bin elli sekiz lirayı bulacak.
yüzde otuz beşlik bir zam geldiği zaman on bir bin dört yüz seksen üç, yüzde kırklık bir zam geldiği zaman on bir bin dokuz yüz sekiz T L ve yüzde kırk beşlik zam on iki bin üç yüz otuz üç T L.
Yeter vallahi. Devletin bütçesini de düşünelim.
Ne kadar olacağı önemli değil. Bunu verebilecek işveren var mı? Devlet buraya destek verecek mi?
Yine hükümet iki bin on altı yılından beri yaptığı üzere asgari ücret desteğiyle işverenlerin üzerindeki maliyeti Azaltacaktır.
Tüm rakamlar birlikte değerlendirildiğinde asgari ücretin beş yüz elli dolar bandında bir rakam olma ihtimali güçleniyor. Bunun dışında artık yeni dönemde asgari ücret hiçbir şekilde beş yüz doların altına inmeyecek. Alım gücü korunacak. Gerektiğinde asgari ücret altı ayda bir belirlenecek.